Doğu Akdeniz Üniversitesi Rektör Vekili Profesör Doktor Necdet Osam, üniversite sayısını artırılarak hiçbir yere varılamayacağını, sadece mevcut üniversitelerin sıkıntıya sokulacağını söyledi. Osam, 1970 yılında İngiltere'de yaşanan üniversiteler çöplüğü yolunda biz de büyük adımlarla ilerlemekteyiz dedi. Necdet Osam, Lefkoşa'da düzenlediği basın toplantısında DAÜ ile ilgili geniş bilgi verdi. Osam, DAÜ'nün uluslararası kalite göstergesi bakımından Kıbrıs genelindeki üniversiteler arasında ilk sırada yer aldığını kaydetti. Bu adada bizim önümüzde hiçbir üniversite yok diyen Osam, amiral gemisiyiz, amiral gemisi olmaya, diğer küçük gemileri etrafımızda götürmeye devam edeceğiz şeklinde konuştu. Üniversite sayısını artırarak hiçbir yere varılamayacağını, sadece mevcut üniversitelerin sıkıntıya sokulacağını savunan Osam, ülkemizdeki üniversite anlayışında yanlış bir gidişat olduğunu kaydetti. Doğu Akdeniz Üniversitesi Rektör Vekili Profesör Doktor Necdet Osam, 1970 yılında İngiltere'de yaşanan üniversiteler çöplüğü yolunda biz de büyük adımlarla ilerlemekteyiz dedi. Üniversitelerin, üniversite yöneticilerinin ve devleti yönetenlerin nitelik ağırlıklı düşünceye ulaşması gerektiğini kaydeden Osam, öğrenci sayısındaki artışın ekonomiye katkı koyduğunu ancak sosyal sıkıntılarında ülkeye taşındığını ifade etti. Osam, ülkedeki öğretim üyeleri konusunda niteliksel ve niceliksel sıkıntılar var. Öğretim üyelerinin yükseltilmesi konusunda ciddi sorunlar var. Kalite göstergeleri olmadan altyapı çalışmaları yapılmaktadır. Üniversitelerde böyle bir şey olamaz. Bu programı açayım da hoca arkadan gelir demek yanıltmacadır. Öğrenci sayısındaki artış ekonomiye destek veriyor, doğrudur. Ama sosyal sıkıntılar ekonomik boyutun ötesinde. Mesela insan kaçakçılığı konusu var, bunu yapanlar var. Biz DAÜ olarak bu konuda çok hassas davranıyoruz. Öğrencilerin sağlık sorunları had safhadadır. Bu memlekete taşıdıkları hastalıkları birilerinin düşünmesi ve yazması lazımdır. Üniversite açalım, öğrenci gelsin demekle olmaz şeklinde konuştu. Doğu Akdeniz Üniversitesi Rektör Vekili Osam, DAÜ'de 3141 Kuzey Kıbrıs, 8524 Türkiye vatandaşı ile 8065 yabancı öğrenci bulunduğunu, üniversitedeki toplam öğrenci sayısının 19.730 olduğunu söyledi. Üniversitenin mali yapısına da değinen Osam, devlet katkısı olarak bu yıl bütçemize mahsuplaşmak üzere 20 milyon Türk lirası tahsis edildi. Bütçemizin miktarı ise 409 milyon Türk lirası olarak hesaplandı dedi. Sıkı mali disiplin içinde olduklarını da vurgulayan Osam, üniversitenin maliyesine %31,43 kaynak aktı. Bu rakam son derece önemli. DAÜ 2016 Eylül ayını son 15 yılda ilk kez artı değerde kapatacak dedi. Konuşmasının ardından soruları yanıtlayan Osam, bir soru üzerine rektörlüğe aday olacağım, huzur sağlayıcı iyi bir ekibiz, bunu başarıyla götürüyoruz dedi.